Herkese merhabalar. Bugün daha önce hikayeli kısmının rehberini çektiğim bir videonun bu sefer sandbox, yani hikayesiz olayların kendi akışında gerçekleştiği haliyle çekmek istiyorum. Hem biraz daha farklı hem atlanan noktalar olmuş. Hani daha dolu ve bana göre hani gerçek hali sandbox'tır. Bannerlord'un, Warband'in. O yüzden daha doyurucu bir rehber videosu çekeceğim. Umarım faydalı olur. Şimdi yavaş yavaş olaya anlatıma geçelim. Şimdi rehbere ben şu şekilde başlamak istiyorum. Ya önem sırası ve farklar, yani başlangıçla son özellikle ticarette değişiyor. Ya fark ettim mesela ticaret oyunun başında hani kervanlar yok, bazı şeyler oturmamış, ekonomi oturmamış halde oluyor. Ve ticaret yani bir numara inanılmaz para kazandırıyor. Hele ki hani oyuna yeni başlamış, yani parasız bir birlik için, hani bir karakter için çok önemli. Şöyle göstereyim ticareti. Yani geliyoruz ticarete. Mesela değer kısmından mesela şöyle örnek göstereyim. Yünde diğerlerinde yokmuş da yünde Rote de şu fiyata satılabilir diyor. Hani 24'ten alıp 29'a satarsın. Ki oyunun başında atıyorum 50'ler 70'ler falan dönüyor. Şu anda 527'ye bir yerden 250'ye alıp oyunun başında binlere satılabilir. Ticarette bir de şuna dikkat etmek lazım. Özellikle şu değerli kısımda mesela şu değere basınca yüksek değerli ürünlerde çok büyük bir anda kazançlar oluyor. Dezavantajı ise mesela ben buradan iki tane mücevheri aldım. Atıyorum 1200'den bir tanesini sattım diyelim. İkincisini 1200'den almıyor, 1000'den alıyor. Kar oranı önemli şekilde düşmeye başlıyor. Ama oyun başı mutlaka şu şekilde söylentilere, mesela şurada demiş ki et 31 yeşille gösteriyor. Etin fiyatını şurada. Bu ortalamadan %3 daha ucuzmuş diyor. Yani hani bunun gibi söylentilere de bakıp kırmızı mesela şu anda bu mal ortalamadan %285 daha pahalı diyor. Ya bunu alma benden diyor. Yani bunu bu şekilde alırsanız kazık yersiniz şarabı mesela.
Bu normal fiyat, herhangi bir özelliği yok. Mesela yağı alırsak %36 daha ucuz. Kâr eder. %36 bir yerlerde daha pahalıya satabilirsin diyor. Ama çok da avantajlı değil. Yani çok avantajlı olanları atıyorum şu, mesela diyor ki Sargot'ta şu fiyata satılabilir diyor. Yani ticaret oyunun başı en önemli. Ticaretle yani mesela tüccar role play deniyor ya, ben tüccar olarak oynamak istiyorum. Tüccar olunmasa bile çok büyük para kazandırıyor. Oyunda ticaretle başlayın. Oyunun sonunda o karı bırakmayacaktır. Şimdi onun dışında oyunun başında iki nereden para gelir? Yolda giderken şu şekilde hani ünlem işareti diyor ki mesela burada çete lideri bir görev veriyor diyor da bunlar biraz avantaj değil. Şu şehir halkı, köyler, köyden isteklerde bulunuyor. Onların görevleri. Tabii ki de gücümüz yettiğince işte çapulcular falan filan, hani serseri grupları, çeteler falan, bir de sığınaklar. Buradan alınan tutsaklar ve ganimetler hani 3-5 para kazandırır. İkinci sırada bu. Tabii ki oyun başında zaten yani savaş yapabilecek durum yok. 3 arenalar. Nasıl? İşte arena mesela, ne güzel, şansımıza turnuva da varmış. Turnuvaya katılıyoruz. Yalnız oyunun başında biz hani yeteneksiz <laughs> olduğumuz için hani yetenekler gelişmemiş. Okçuluk yok, bilmem ne yok. Tek elle yok, çift el yok. Hani ödülü vardır ama kaybetme oranı da hani silah kullanımı yavaş olduğu için, yetenekler az olduğu için kaybetme oranı da daha da yükseliyor. Yani hani karakterin bir akıcılığı, bir hakimiyeti az. Ondan sonra yavaş yavaş hani ilerledikçe oyunda şöyle klana geleyim. Birlikler, kervanlar. Yani ben şimdi sebebini de anlatacağım da kervan grupları açılıyor. İstersen işte ve yavaş yavaş atölye açılıyor. Şimdi kervanlar hak varsa oyunun başında ve şöyle söyleyeyim. Benim yoldaş hakları klan seviyesiyle ve özel yeteneklerle de açılabiliyor, artabiliyor. Hakkınız kadar eğer tabii ki de mesela şu anda benim yoldaşlarım kale yönetiyor, şehir kent yönetiyor. Ben kent şehri bırakıp da tutup da kervan işletmek şu anda maddi olarak yani hani konu ekonomi ya, yani hani kendi kendine kazık atmış olur insan. Esas para şu anda kentlerden, kalelerden daha fazla para geliyor. O yüzden hani kervanı ben şu anda yetersiz yoldaşım olmadığı için kervan işini ikinci plana attım. Ama kervan oluşturulmak isteniyorsa da Gidiliyor işte atıyorum kent merkezinde konuşuyoruz. Bir tane bir 15 binlik var. Daha iyi kervan, daha nitelikli bir kervan oluşturulmak isteniyorsa birliği falan daha güçlü. 22.500'lük bir varmış. Kervancı oluşturmak istiyorsanız şöyle özellikler vardır mesela. Mesela bu baharat tüccarı. Zaten isminde de böyle tüccar falan gezer. Bakılması gereken özellik ticaret ve izcilik. Atıyorum şöyle mesela izcilik ve ticaret. Bunlara özellikle bakılması gerekiyor. Neden? Ticaret zaten kendi bu yetenek ağacında kervan başı diyor. Mesela taşıma kapasitesi diyor. Ticaret malları daha ucuz alıp daha iyi satabiliyor. İki de izcilik. Bunlar hız. Hızın da avantajı ne? Birileri bunlara saldıracak. Atıyorum savaş açmış medeniyetler saldıracak, çeteler saldıracak. Daha iyi kaçıyor ve de bir malı bir yere götürüp satarken bunu daha hızlı yapıyor. Yani hız ve tüccara önem verilse bunlardan daha iyi kazanılır. İki de nedir? Bir mesela atıyorum benim şu şehirden bütün kervanlarımı şuradan vermemem lazım. Nedir? Durmadan savaş açmayan. Mesela ben atıyorum Kuzey miyim? Şuradan açarım. Bir de buradan açayım derim. Atıyorum durmadan bize savaş mı açılıyor? Savaş açılan bölgeden tutup da kervan başını şuralarda gezdirmenin anlamı yok. Yani olabildiği kadar savaş açmayan ya da atıyorum giderim. Şunlar bana daha mı az savaş açıyor? Ya kervanı buradan imkan varsa boş zamanda kervanı buradan buralarda gezmesinde fayda vardır. Savaş açan yerlerde yakalanma ihtimalleri daha yüksek. Bir de aynı yerlerden durmadan kervan açmamak lazım. Atölyeler. Atölyeler benim yoldaş kapasitemden yemiyor. Yani o yüzden atölyeleri olabildiği kadar açıyorum. Atölyelerde şöyle mesela nelere dikkat etmek lazım? Mesela burada biracıyla konuşuyoruz. Ben burada satın almak istiyorum denildiğinde yani gidip konuşuyorum. İşte bir fiyat veriyor ilişkiye göre, bilmem neye göre, oradaki itibara göre, tanınırlığa göre. Oradan para varsa tabii artık bende var. Yani hani evet deyip oluşturuyorum. Yani benim mesela daha önceden 5 tane şu anda atölyem var. Yani şu anda hepsinden 3-5 bir şeyler kazanıyorum. Peki ben bunları mesela şuradan da Ben şöyle şurada bir sürü işletmenin faaliyet alanı var. Peki ben bunları neye göre seçmeliyim? Şimdi bakıyorum neydi? Ben diyelim ki burada bir atölye kuracağım. Senopa diye. Senopa'nın şurada bakıyorum ya bunların bağlı köyleri nelermiş? Enoisa ile Krios diye, Crios diye iki tane köyleri varmış. Bakıyorum. Bu ne üretiyormuş? Buğday üretiyor, tahıl üretiyormuş. Tahıl ne yapıyor? İşte neydi? Biracılık. Yani biraya mı uygun? Bira. Diğer köy neydi? Krios. Krios da hayvancılıkla ilgileniyormuş. Bir de bu bağlı olmasa bile bağlı köyler, şuna da dikkat edin. Etrafta tabii şöyle bakınca neye bağlıymış? Ticari bağ olan yerleşke Senopa'ymış. Mesela bu da tahıl üretiyormuş. Yani sadece bağlı köylere değil, etrafta şöyle yakınmış şuna da bir bakayım dendiğinde ticari bağ da eğer bir köyün varsa o da avantaj sağlıyor. Geliyorum burada. Mesela atıyorum bu benim Senopa'daki bir atölyem olsun. Şöyle bakıyorum. Neymiş? Girdiler yün, ketel, tahıl. Tahıl. Bu bakın iki tane tahılı vardı bağlı yerde değil mi? Ben bir ayı imalathanesini yapıştırıyorum. Atölye konusunda dikkat edilmesi gereken bir konu daha var. Mesela ben burada hani bira imalathanesi açacaktım ya. Şurada mesela tek tek gösteriyor. Bu kentte başka keten dokumahanesi yok. Yani tabakhane. Bu kentte bir tane daha tabakhane var diyor. Atıyorum pişti olmamak lazım. Yani hani zaten bir iki tane imalathane var. Dikkat edilecek bir konuda aynısından çömlek atölyesi bir tane daha var. Şurada başka yok denilenden kurulursa gelir daha da çok artacaktır. Ondan sonra gelirleri şöyle göstereyim. Mesela şurada tek tek yazıyordur işte. Şibal Zurum Kalesi'nden 368, 348'de ayrı geliyor. Lamesa'dan 388 geliyor. Tamnuh Kalesi 328 veriyor. Husun Full Fulk vergisi 1439'muş. Yani benim tutup da niye kervancıları da önemsemeyip de tutup da valilere öncelik vermemiz nedeni de bu. Buradan artık garnizon giderleri falan da var da yani buradan paralar geliyor. Yani artık şehirde, nüfusta bilmem ne de kaybetmemiş oluyorsunuz. Hani size verilmiş aldığınız şehirlerde böylece gitmiyor. Hele ki kendiniz kral sizseniz daha da kötü yani hani yer kaybediyorsunuz. Şimdi ben mesela sahip olduğum, vali atadığım Danustika diye bir kentimde şu anda mesela atıyorum neler yaparsam yani gelirimi arttırırım diye öyle söyleyeyim. Hani sadece sahip olduğum kaleden bir yani atıyorum burada görevler varsa tabii oyunun sonlarında biraz yapması garip oluyor da şehirdeki beklentilerin, şehire bağlı köylerin, kentlere bağlı köylerin görevleri yapılması, atıyorum etrafta sığınak varsa, yani çetelerin sığınakları oluyor, onların temizlenmesi, burada etrafta çapulcu, serseri gruplarının olmaması, onun dışında şöyle kenti yönete geliyorum. Yükseltmeleri var şehirlerin. Bunların tek tek yerine getirilmesi. Valinin de aynı medeniyetten olması. Şu şekilde işte yerleşke vergisi bilmem nesidir derken bunların hepsi yapılırsa mesela zaten ben şöyle çok önemsemeyin zaten geliyor oyun sonlarına doğru. Atıyorum bunların durmadan rezervlerinin yüksek tutulması da buradaki iyileştirmeleri, geliştirmeleri hızlandırır. Yani bu şekilde refah yükseltiyor. Her türlü gelir olarak geri döner. Bu şekilde kentleri de iyi halde tutulduktan sonra şehir ve kentlerin, kalelerin gelirleri de bu şekilde artacaktır. Oyunun en son safhasına geliyoruz. Ve en büyük paraya geliyoruz. Savaş ganimetleri ve tutsaklar. Ben şimdi atıyorum şöyle diplomaside şu anda yokmuş da yani 1500 kişilik ordular bile birbirine girebiliyor. Burada artık oranın komutanları, lordları, kralları falan tutsak alınıyor. Bir tutsak vergileri, işler çok büyüyor. Ondan sonra bir de savaş ganimetleri. Şöyle yani hani ben atıyorum burada bir şeyler varmış da yani şurada bile 4800 geliyor. Atıyorum ben 100 binlik savaş ganimeti satıyorum. Hatta daha fazla işte şehrin parası yetmedi diyor.
Yani artık hepsi zaten anlamını yitiriyor. Ben artık buradan mal almaya çalışıyorum karşılığında. Artık üzerime kıyafet falan almaya çalışıyorum. Artık diğerlerinin pek bir anlamı kalmıyor. Tekrardan şöyle belirtiyorum. Demircilik var, serserilik var, ticaret var. Hani bu tarz konularda atıyorum işte farklı şeyler denemek istiyorum diyenler tabii ki de para kazanabilir. Çok güzel paralar bırakabilir de normal bildiğiniz bannerlord olmak istiyorsunuz. Bir lord olarak devam etmek istiyorsanız hani işin seyri bu şekilde. Yani umarım her oyunun her seviyesinde paranın hiçbir sorun olmadan rahat rahat oynamanıza yardımcı olur bu video, bu rehber videosu. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.